Merhaba, Makroatölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuk katsu köri yapıyorum. Sosu hazırlamak için ayçiçek yağını orta genişlikte bir sos tenceresinde orta yüksek ateşte ısıtın. Soğanı ilave edip 2-3 dakika soteleyin. Sarımsak, zencefil, zerdeçal ve köri baharatını ekleyip 1 dakika daha soteleyin. Unu ilave edip 30-40 saniye kavurduktan sonra karıştırmaya devam ederek tavuk suyunu ekleyin. 10-12 dakika orta ateşte pişmeye bırakın. Ayrı bir tabakta yumurta ve sütü karıştırın. Un, tuz ve karabiberi derince bir tabakta karıştırın. Pankoyu üçüncü bir tabağa alın. Tavukları önce una, sonra yumurtaya ve son olarak panko ekmek kırıntısına bulayarak paneleme işlemini tamamlayın. Sosu ateşten alıp Hindistan cevizi sütünü ilave edin.
Pürüzsüz bir karışım elde edene kadar blender yardımıyla karıştırın. Soya sosu ve şekeri de ekleyip kenara alın. Ayçiçek yağını geniş bir tencereye aktarın. Yağı yüksek ateşte ısıtın. Sıcak yağda tavukları 5-6 dakika altın sarısı renk alana dek kızartın. Kızarttığınız tavukları fazla yağını almak için kağıt havlu ile kaplanmış bir tabağa aktarın. Servis etmek için tavukları 2 santim kalınlığında dilimleyip servis tabağına aktarın. Üzerine hazırladığınız sosu gezdirin. Tavuklu katsu köriyi, yasmin pilavı ve karışık yeşillik eşliğinde sıcak servis edin.